Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün MasterChef'in enlerini sıralıyoruz ve Nisa ile Sümeyye buradan meydan okuyoruz, diss atıyoruz. Aynen, her şeyi yapıyoruz. İlk sorumuz hızlıca geliyor. En komik yarışmacı kimde?
Ben bence.
İhsan diyorum.
Ben de Hilal diyorum. Her güldüğü duyduğunda gülüyorum.
En hırslı yarışmacı kimde? Özkan.
Çağatay.
Çağatay diyorum.
Özkan, Çağatay aşkım. <laughs> Neyse. En sessiz ama güçlü yarışmacı.
Bilal.
Sessiz ama güçlü.
En sessiz ama güçlü. Sessiz durdu. Attı beni potaya, evime yolladı.
Sessiz mi bulmuyorsunuz, güçlü mü bulmuyorsunuz?
Sessiz.
Ha, beni bu nasıl yani bulmuyorsunuz?
Ha.
Neyse canım.
En çok yükselen yarışmacı.
Siz çözmeye vakit olmadı.
Bacı, Barış.
İrem.
Barış.
Barış.
İrem agresif.
En çok şaşırtan yarışmacı.
Şaşırtan.
Çağlar. Çağlar'ı mesela ben petibör tabağını çok şaşırmıştım.
Çağlar.
<laughs> Üstüne armut koyması ve çok çok güzel bir yükseliş.
Ya inanılmaz ya. Ben hala elenmemesine şaşırıyorum mesela.
Güzel bir yükselişle gidiyor. Ben tebrik ederim, kendisi iyi yükseliyor. En hızlı panikleyen yarışmacı kimde?
Sezer net.
Ben Mert diyorum ya.
Sezer, ben Mert.
Mert nasıl kutuların başında sallan sullan.
Panik atak.
En çok kamera görünce değişen yarışmacı.
Ayten abla.
Ya olaya direkt giriyor.
Kötü anlamda değil ama yani action'dan değil mi bambaşka bir şey.
Aynen. Rating mi Ayten?
En çok <laughs> en çok en çok en çok yarışmaya renk katan kişi kimde?
Sercan net.
Ya ben bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Ya abi adam
Ben de renk
Sercan.
Tamam. En kavgacı yarışmacı.
Kavgacı Barış.
Ben yine İrem diyorum ya.
İrem geldi.
Evet, abi travma bende.
Yandan Takıntı, takıntı.
Travma.
Travma. Ben gördüm.
Yani sen MasterChef'ten çıksan da o senden çıkmıyor. <laughs> En çok taktik yapan yarışmacı.
Taktik.
Taktiksel Nisa.
Eylül'ün kafası çalışıyor.
Nisa'nın da aralar kafası çok iyi çalışıyor.
Eylül'ün kafası net.
Nisa'nın ben farkındayım.
Eylül iyi.
Nisa. <laughs> En çok sinsi yarışmacı. En sinsi yarışmacı.
Furkan abi. Furkan. Gemisini bir şekilde yürütüyor.
Onur abi. Arkada oyun kaybedildiğinde herkesin beynini okumaya çalışıyor. Ne yapıyor acaba? Kimi yazacak diye. En çok gizli gerginlik yaşayan kimde?
Gizli gerginlik. İçten içe.
Mert.
Eylül. Eylül'ün daha pota gitmesi için bir gergin bence. <laughs> Eylül'ün bir potaya gitmesi lazım o gerginlik gitmesi için. Hızlı geldi. En obur yarışmacı kimde? Hakan abi.
Ben Ben bütün marketi yiyorum.
Dört ekmek yiyor adam. Dört ekmek yiyor.
Ben markette alışveriş yaparken yemek yiyorum.
Furkan diyete girmeden önce bayağı bir olur.
Evde en çok uyuyan kimde? Eve geçelim. Evde en çok uyuyan kimde?
Bizde İrem.
İhsan.
Bizde İhsan.
Öküz gibi uyuyor.
Ben evde hiç görmedim İhsan'ı.
Hayvan gibi uyuyor.
Stüdyoda görüyorum.
Evde en temiz kimde?
En temiz.
Sercan.
Bizde Eylül. Düzen hastası.
Çağatay'cığım saçları dökülmese.
Ben.
Çağatay da toplu.
Rapunzel. <laughs> Çağatay da temiz de.
Çağatay da toplu ama Sercan'ın temizliği bambaşka.
Evet.
Sizde var mı temiz?
Bizde Eylül.
<laughs>
Bizde çok seçenek Eylül.
Çok seçenek yok.
Ben.
Herkes pis.
Tamam. Evde en dağınık kimde?
Yoruluyoruz artık.
Dağınık.
Çok çalışıyoruz arkadaşlar, gerçekten yoruluyoruz. Bizim evde en dağınık İhsan.
İlhan olabilir ya.
Ya ben odama bakarsam ben İhsan'ın sürekli yatağını topluyorum, biliyor musun, her sabah. Çünkü İhsan diyor ben gelince yine yatacağım. Yine yatacağım, ötekini de alacak. Ben yine İhsan yatağını toplamaya çıkıyoruz. Çünkü nefret ediyorum karışık yatağı görünce.
Vay arkadaş.
Ve son soru. Evde en çok yemek yapan kimde?
Ben bizde. Ben ve Cansu.
Bizde Furkan, Özkan.
Izgaracı. Bizde de Özkan, Furkan, Hakan.
Aynen.
Aa, Sezer de Panna Kottacı.
Ellerine sağlık.
Arkadaşlar bizim enler bu kadardı. Nisa'cığım izle bunu canım. En dediğim böyle sıralanır.
<laughs> İhu. Tamam.